otuz yaşında koca kadın, utanmadım okul makyajı yaptım ama daha bunlar iyi günleriniz, daha okul saçı da yapacağım. Çok uzun süredir beklediğimiz, benim de uzun süredir beklediğim bir videoyla karşınızdayım. Wet'n Wild ürünlerini anlatacağım fakat ben bu videoyu çekmeye niyetlendiğimden beri habire yeni bir şeyler çıkartıyor. Ben de psikopat olduğum için sürekli onu da alıyorum, bunu da alıyorum, hepsini deniyorum falan derken sonsuzluğa uzanan bir koleksiyon oldu. O yüzden bu video uzun sürebilir. Bu video boyunca birazcık hızlı konuşabilirim. Eğer sizin için çok hızlıysa seçeneklerden oynatma hızından sıfır yetmiş beşe alabilirsiniz oynatma hızını. Takılar, kıyafetler, her şey aşağıya yazılmış olacak. Bu arada bu hediyeli bir video olacak. Elimde hiç açılmamış beş tane Wet'n Wild ürünü varmış. iki tanesi bu şey sıvı highlighterlardan, üç tane de bunlardan aşağıya yazacağım. Bunları da bir çekilişle sizlere hediye etmiş olacağım. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Her pazartesi ve perşembe saat on sekizde yüklediğim videoları kaçırmamak için de kanal bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Wet'n Wild biliyorsunuz bir Amerikan markası, Gratis'in özel markası. Gratis, senden bir isteğim var. Lütfen B H Cosmetics'e getirir misin? Rica ediyorum. Bak en az Wet'n Wild kadar çok sevilecek, emin olabilirsin. Aynı zamanda Wet'n Wild cruelty free bir marka. Çok çok yüksek kaliteli ama çok çok uygun fiyatlı ürünler üretmesiyle meşhur. Atıyorum Revlon da bir drugstore marka ama Wet'n Wild gerçekten çok ulaşılabilir fiyatlara sunuyor her şeyi. Yüzümde gördüğünüz bütün makyajı Wet'n Wild ürünleriyle yaptım. Ürünlerin eğer atlamadıysam herhalde hepsini swatchlamış olmam lazım. İlk başta bence sıvı highlighterlardan başlayayım. Kucağımda o kadar çok ürün var ki. Bunlar kalıcı koleksiyondan Hello Halo adlı sıvı highlighterlar. Bunlar dropperlı değil, uçlarında böyle kapkalın bir gözaltı kapatıcısına benzeyen uygulama şeylerinden var. Sanırım bir tane daha rengi var ama bende üç tane rengi var. Bir tanesi Hello Goodbye, en açık rengi. Sonra Hello Gorgeous. Ondan sonra da Goddess Glow rengi. Eğer fondöteninizin üzerine sürerseniz ve bu fırçayla yapmaya çalışırsanız fondöteninizle beraber karışıp orayı birazcık çamurlaştırabiliyor ve altından fondöteninizi oynatıyor. Eğer fondötensiz bir gününüzde sürerseniz o zaman da sanki böyle yapışıp top top oluyor. Ama bunları eğer başka bir şeyle karıştırarak, yani ya fondöteninizle ya da bazınızla karıştırarak kullanırsanız o zaman çok güzel oluyorlar. Birds of Paradise diye bir koleksiyonu var Wet n Wild'ın. Kısa süreli olarak satışta olacak bir koleksiyon. Wet n Wild Photo Focus Primer Water Spray. Bu sadece baz olarak kullanılacak bir sprey su olduğu söyleniyor. Yani şeyi misti falan güzel. İhtiyaç var mı? Bence yok. Sabitleme spreyi de değil. O yüzden ekstra bir adım gibi geliyor bana. Bence gerek olan bir ürün değil. O zaman birazcık highlighterlardan bahsetmeye var mısınız? Çok fazlalar. Bu Highlighting Gold Bar adlı e, Wet n Wild'ın ürünü. Bu aslında eski bir ürün. Bu, bu da yine sınırlı sayıda üretilmişti. Bundan tekrar bahsetmek istemiyordum. Fakat geçen gün Wet n Wild'ın Instagram hesabında şöyle bir şey gördüm. Bunun birkaç tane daha rengini çıkartıyorlar kış koleksiyonu olarak.
Bu Charlotte Tilbury'nin Gold Bar adlı çok böyle ikonikleşmiş güzel bir highlighter'ı vardı. Onun aslında bir muadili diyebiliriz. Yeşil bir sarı değil, şampanya bir sarı. O yüzden de birçok ten rengine uyabilecek bir sarı. Bunun diğer renklerini de inşallah getirirler. Kalıcı koleksiyondaki highlighter'lardan bahsedeyim biraz. İlk başta aslında bu Precious Petals ve bir renk daha vardı ama o birazcık koyu bir renk olduğu için onu pek kullanmadım. Almadım onu daha doğrusu. Bu çok ince, böyle kadife gibi, yüzünüzde hiç böyle simli durmayan, alt tonun çok azıcık pembe sayılabilecek, çok güzel dağılan, birçok farklı fırçayla kullanabileceğiniz, gözeneklerinizi belli etmeyen falan çok müthiş bir highlighter. Bir sonra bunu daha yeni aldım. Blossom Glow. Bu da yine kalıcı koleksiyonda ama bunlar bunlardan sonra çıktı. Bu Blossom Glow'la beraber bir iki tane daha renk çıkmış olması lazımdı. Precious Petals'a göre biraz daha parlak, biraz daha yansıtıcılığı yüksek, daha açık tenlere daha uygun olabilecek hafif lila ve buz pembe karışımı bir yansıması olan bir highlighter. Bunun duochrome'u nasıl anlatayım? Çok böyle o uzaylı renkleri var ya, az sonra gelecek onlardan da. Onlar kadar değil, biraz daha kaldırabileceğiniz bir pembe. O yüzden bugünkü makyajımda da bunu kullandım. Ben bunu seviyorum. Kullanılabilir pembeyle çok cesur pembenin tam ortasında bir yerde duruyor. Şimdi özel koleksiyonlara geçelim. Ben bu arada Gratis'in şeyini seviyorum. Özel koleksiyonlardan genelde getirmeye çalışıyorlar ama çok fazla dağıtmıyorlar. O yüzden birazcık kovalamaya çalışın. Şimdi heyecanla Dragons and yok Fire and Ice koleksiyonunu bekliyorum. Eğer Fire and Ice koleksiyonunda gelirse o işte böyle Fire Dragon, Ice Dragon diye iki tane koleksiyon yapmışlar. Birisi daha soğuk, birisi daha sıcak. Ondan sonra da bir burç koleksiyonu vardı herhalde. Bretman Rock'ta gördüm onda böyle Leo bilmem ne falan var. Wet'n Wild çok fazla sınırlı sayıda üretilmiş koleksiyonluk ürünler çıkarıyor. Ve hepsinin aslında temelinde bu bahsettiğim Mega Glow highlighter'lar ve az sonra bahsedeceğim bu dörtlü far paletleri oluyor. O yüzden onları birazcık kovalamak isteyebilirsiniz. Birds of Paradise koleksiyonundan bahsedeyim. Şimdi bu aslında allık olarak çıktı. Don't Flutter Yourself diye bir allık diyorlar ama bence bu allık değil, bu bir highlighter. Bu çok pembe, ışıltısı çok yüksek. İsterseniz blush topper denilen hani böyle allığın üzerine de hafif kullanabileceğiniz, İsterseniz yine göz pınarlarınızda falan da değerlendirebileceğiniz ama isterseniz de normal highlighter olarak kullanabileceğiniz çok güzel bir allık kisvesi altında bence highlighter. Sadece böyle blush topper olarak yanağınıza daha genç, pembe, ışıltılı bir görüntü vermek için kullanabilirsiniz. Çok çok fazla abartırsanız bence gözeneklerinizi belli edebilecek bir formül. Çok geniş alana sürmek için çok ışıltılı bir formül. Yine sınırlı sayıda üretilmiş diğer koleksiyona geçiyorum. Bu sefer de Gothographic'ten bahsedeceğim. Bu koleksiyonda da iki tane highlighter var. Bunu sırf aslında bu video için aldım bunları. Çünkü benim normalde çok fazla kullanmayı istemeyeceğim kadar Cesur highlighterlar bunlar. İlki White Raven. Buna ilk baktığınızda çok böyle beyaz durduğuna bakmayın. Moru, pembeyi sevmiyorsanız yüzünüzde sevmeyeceğiniz bir ürün. Bu arada bunların formülleri neredeyse hep aynı. Fakat bu Purple Ashes adlı Gothographic koleksiyonundaki diğer aydınlatıcı çok mor görünüyor ama daha pembe yansıyan ve içinde diğerlerinin aksine simler olan bir aydınlatıcı. Gözlerde güzel durabilir. Ben bunu neye benzettim biliyor musunuz? Rihanna'nın Vogue için yaptığı bir tane makyaj vardı ya, kendi Killawatt highlighterlarından kullanıyor. Turunculu, morlu ve onu gözünün üstüne kullanıyor. Bu ona çok benziyor. Bu da Gothographic koleksiyonun Moon Tears adlı toz aydınlatıcısı. Ben bundan daha önceden bahsetmiştim vücudumda kullanmayı çok seviyorum diye. Çünkü gerçekten çılgın atan bir aydınlatıcı bu. Bu arada ben böyle bunun gibi bu kadar yansıtıcılığı yüksek bir şey kullandıktan sonra elime nemlendirici sürüp üstünden böyle geçince cildimle tam olarak birleşip daha böyle doğal bir ışıltı oluyor. Şimdi bir de sıvı göz farlarından bahsedeyim. Bir tanesi yine Gothographic koleksiyondan en açık renk olan Pure Intention rengi. Diğeri kalıcı koleksiyondan Cashmere Love rengi. Bunlar Liquid Catsuit Megalast sıvı göz farları. Yapısı gereği az pigment içinde çok sim olduklarından dolayı koyu renkleri güzel durmuyor. Ben mesela bu rengi de çok fazla beğenmiyorum kalıcı koleksiyonda. Çünkü içinde böyle birazcık top top simler duruyor gibi. Fakat bu açık renk olan, yani Gothographic'te olan daha şampanya rengi gözünüze sürdüğünüzde çok da kötü durmuyor. Ben özellikle spotlight yaparken bunu bayağı seviyorum ama üstünü böyle tamamen kapatmak için değil de sürüp hafif dağıtıp böylece daha simli, birazcık daha yansıtıcı bir hale getirmek için seviyorum. Çalışması birazcık zor. O yüzden bunlar konusunda eğer çok pro değilseniz ve çok fazla simli krem far kullanmaya alışkın değilseniz birazcık risk olabilir. Çok indirimde falan bulursanız bir oynamak için bir rengini alıp eğer beğenirseniz devamını alın diyeceğim ürünler bunlar. Bu da nemlendirici, çok uygun fiyatlı güzel bir baz. Az önce söylediğim gibi içine isterseniz ışıltılı bir şey karıştırarak kullanabilirsiniz. Altına çok fazla nemlendirici kullanmadan hayatınızı geçirebilmeniz, sadece güneş kreminizi kullanıp ondan sonra onun üzerine bunu sürerseniz cildiniz çok kurumadan idare edebiliyorsunuz. Sonra bu da Wet n Wild'ın aslında sabitleme spreyi. Bu alkollü bir sprey. Cildinizi çok fazla ışıldatmıyor ama makyajınızın kalıcılığını çok arttırıyor. Şeyi güzel bu arada. Misti güzel, suratınıza tükürmüyor. Çok kokulu değil, tükürük gibi kokmuyor. Tekrar almayacağım bir üründen bahsedelim. Bu Wet n Wild'ın Retractable Brow Pencil adlı ürünü. Ee, bu definer'lardan biri bu. Böyle hani ucu böyle üçgen gibi görünen ama işte gitgide Yumuşayan ürünlerden bir tanesi. Arkasında güzel bir spoolie'si var. Bunu neden tekrar almam? Çünkü bundan daha iyi, uygun fiyatlı, bunun muadili sayılabilecek bir takım ürünler keşfettim. Mesela Absolute New York'unkiler gibi. Bu bana biraz fazla bal mumu gibi geliyor. İnce ince çizgiler yapmakta biraz zorlanıyorsunuz. İçini doldururken de kaşlarınızı karıştırıp yapıştırıp teninize yapıştırıyor. O yüzden bunu pek sevmiyorum. Ama göz ürünlerinden çok güzel bir üründen bahsedeceğim. Bu Wet'n Wild H iki O Proof. Suya dayanıklı dip liner. Bu formül çok güzel. Gerçekten hiç dağılmıyor. Sertliği çok iyi. Hem birazcık esnek, hani hareket ederken böyle gözünüzü oyacak gibi değil. Hem de aşırı esnek olup oraya buraya oynayacak gibi değil. Dudak kalemlerine geçeceğim. Bunların adı Gel Lip Liner. İki tane renk var bende. İkisi birbirinden güzel. Biri Pink Flamingos, diğeri de Got the Juice. Pink Flamingos'u bugün sürdüm. Çok böyle nude, açık bir pembe bu aslında. Dudağımda tamamına sürüp üstüne de bu yine Birds of Paradise koleksiyonundan bir lip gloss sürdüm. Bu lip gloss'un adı da Featherless. Lip liner'lar ne çok sert ne çok yumuşak. Bazıları vardır ya, aşırı yumuşak olduğu için dudaklarınızın kenarında kanayacak gibi olurlar. Öyle değiller. Yerlerinde duruyorlar ve çok kireç gibi böyle dudağınızı kurutacak şeyler değiller. Eğer bir lip balm'ın üzerine sürerseniz daha iyi pigmentlerini veriyorlar. O yüzden de uygun da fiyatlı oldukları için ben mesela dudak kalemine çok fazla para vermeye inanmıyorum arkadaşlar. Bana gidip de Kat Von D'nin dudak kalemini aldıracak bir güç yok. Geçen Kathleen Lights'ı mı ne izledim? Pat, Pat McGrath'ın dudak kalemleri çok güzel diyor. Ya gidip otuz dolara falan Pat McGrath dudak kalemi yok, öyle bir güç yok mesela bana aldıracak. Wet n Wild'ınkiler muhteşem. Gidin alın. Mis gibiler. Fakat bu lip gloss kötü. Çünkü bu çok yamalanan, rengi tam olarak eşit olarak dağılmayan, altındaki ruju da oynatan, sadece kalemin üzerine sürseniz de böyle kireç kireç duran garip bir ürün. Çok sevdiğim bir Wet n Wild ürünü. Bundan daha kaç kez bahsedebilirim bilmiyorum. Bu arada gerçekten deli gibi olmamın sebebi bu büyüklükte kahveler içiyor olmam. Bu Wet n Wild Photo Focus fondöten. Daha önce de söylediğim gibi yemin ediyorum tiner gibi kokuyor. Leş gibi bir kokusu var. Fakat böyle doğal bir bebeksi bitiş olamaz. Herkesin cildine uyabilecek gibi duran bir fondöten bu. Aşırı yağlılara nasıl olur bilmiyorum ama kurular, kuru karmalar, karma yağlılar falan herkes bunu kullanabilir. Çok ince, gerçekten kendi cildiniz gibi duran, kapatıcılığı ortanın üstünde, her pudrayla anlaşan, her kapatıcıyla anlaşan muhteşem bir fondöten. Ben bunu iki bin on yedinin en sevdiğim fondötenlerin içerisine de koydum. Benim rengim Soft Beige. Aynı serinin, yani Wet n Wild Photo Focus'un sıkıştırılmış pudrası. Kimin? M A C'in. Sephora'nın falan mikro powderlarına çok benziyor. Pişirilmiş bir pudra gibi, şekli şemalinden de anlayacağınız üzere. Çok ince bir pudra. Büyük fırçalarla yüzünüze sürerseniz tüm yüzünüzü sabitlemek için muhteşem oluyor. Ama özellikle süngerle e, parlayan yerlerinize gün içerisinde kullanmak için de çok iyi bir pudra.
Çok paramparça olmadığı için, yani birazcık böyle pişirilmiş pudralara benzediği için inanılmaz ince. O yüzden suratınıza böyle dış diye koca bir pudra, böyle kek yaması yapmıyor. Göz altlarınıza bile çok güzel oluyor ama göz altlarınıza birazcık kurutucu olabilir. Mesela eğer Rimmel'ın pudrası sizi birazcık daha kurutuyorsa, bazı yerleri kek oluyorsa eğer bunu daha çok seveceksiniz. Çünkü bu ona göre daha da ince bir pudra. Ama cildiniz daha böyle çok çok yağlıysa, çok fışkırıyorsa mesela Rimmel'ınkini biraz daha sevebilirsiniz. Bence Wet'n Wild maskara yapmayı pek bilmiyor. İkisini de kullandım bugünkü makyajımda bu arada, ikisinin farkını göstermek için. Bu Skinny maskara birazcık daha yeni bir maskara. Mega Slim Skinny maskara olarak geçiyor. Çok ince bir ucu var. Bence alt kirpik maskarası olmak için daha uygun. İçinde minik fiberler var. Uzatma konusunda daha iyi. Bu kirpiğim çok çok daha uzun ama çok daha hacimsiz. Lash Renegade de silaha benziyor ama bu yeterince uzatmıyor. Bence birazcık kirpiklerimi ağırlaştırıyor. Diğerine göre çok daha fazla hacim verdi. Ama bundan daha iyi drugstore maskaralarımız var biliyorsunuz. Mesela o zaman Wet n Wild'dan daha iyi kimsenin yapamadığı, bu fiyata daha başka kimsede bulamayacağınız muhteşem bir ürün skalasından bahsedeyim. Allıklar. Wet n Wild'ın allıklarını alın. Başka... Bu allıkların böyle hafif kendilerine ait bir ışıltısı var. O yüzden çok seviyorum. Çok sağlıklı duruyor cildinizde. Kireç gibi sadece pigment böyle tam mat allıklara göre biraz daha bence çalışması kolay. Özellikle genç ciltlerde de çok çok güzel duruyor. Ve e, cildiniz birazcık olgunsa da hafif böyle içeriden bir ışıltı verdiği için tüm yüzünüze allıklarda bu seviyede hani böyle simsiz hafif ışıltıyı seviyorum ben. Benim en sevdiğim Pearlescent Pink adlı bu allık. Yüzümde de bu var şu anda. Bu renk özellikle hem şeftali hem pembe alt tonlu olduğu için çok beğenerek kullanıyorum. Sonra bir tane Apricot in the Middle var. Bu böyle daha kayısı alt tonlu ama aslında bir nude. O yüzden biraz kahverengi makyajlarınıza da çok güzel oluyor. Bir tane de e, Rose Champagne adlı başka bir renk var. Bunu biraz daha kışın kullanmayı daha çok seviyorum. Yine Wet n Wild'ın yüz ürünlerinden bir başkasından bahsedeceğim. Bu ikili kontür paletleri. Bu yine çok uygun fiyatlı. Bugün kontür rengini kullandım. Bunlar böyle bayağı bildiğiniz kremsi artık pudralar. Kocamanlar. O yüzden koca koca fırçalarla kullanabilirsiniz. Yüzünüzü sabitlemek için çok uygunlar. İsterseniz göz altınıza da kullanabileceğiniz bir renk. Pigmentasyonları çok yüksek. O yüzden bu kontür rengini kullanırken, kullanırken birazcık dikkat edin. Ben şuramda biraz abartıp tam dağıtamamış olabilirim. Şimdi kapatmaya çalışıyorum. Far paletlerine geçmeden önce bir tane üründen daha bahsedeceğim. Bu Wet n Wild'ın yine Photo Focus serisinin concealer'ı, gözaltı kapatıcısı. Bu benim çok sevdiğim bir ürün değil maalesef. Photo Focus serisinin pudrasını, şeyini falan o kadar çok seviyorum ki bu beni birazcık hayal kırıklığına uğratıyor. Şu anda görebileceğiniz gibi beni çizgilendiriyor, biraz fazla kuru geliyor. Bunu çok seveni var bu arada. Belki de benim göz altlarım bunun için biraz fazla kuru kalmış olabilir.
Hmm, bir gözaltı kapatıcısı benim için yani. Daha iyilerini bulabiliriz bence. Çok uygun fiyatlı far paletlerine ulaşmak için bence çok güzel bir marka Wet'n Wild. Ve geçen sene far paletlerini yenilediler. Zaten çok sevilen, milyonlarca kez kullandığımız mesela bunun gibi Comfort Zone gibi paletlerine geçiş rengi dediğimiz göz kapağınızın katlanma bölgesine böyle sürebileceğiniz renkler eklemiş oldular. Bunlar kalıcı koleksiyondan üç tane renk. Rose in the Air, Modern Renaissance paletinin çok benzeri Anastasia Beverly Hills'in. Onun bir muadili olarak geçiyor. Zaten ayrıntılı videosunu yapmıştım dediğim gibi, buraya linkleyeceğim. Bu Comfort Zone paletten de daha önce yine çok beğendiğim, sevdiğim ürünlerden bahsederken bahsetmiştim. Zaten hani Comfort Zone'u çok seviyorduk. Şimdi iki tane de geçiş rengi bulunduğu için muhteşem bir palet haline geldi. Wet n Wild'ın kalite tutarlılığı var. Yani bu paleti aldıysanız genelde bu palette onunla aynı kalitede çıkıyor. Bir mat dandik, öbür mat güzel, ışıltılının bir tanesi parlıyor, öbürü parlamıyor falan. Öyle şeylerle yüzde doksan falan karşılaşmıyorsunuz. Matları çok çok hızlı dağılıyor. Asla kireç gibi değiller, asla tebeşir gibi değiller. Genelde paletin kendisinde gördüğünüz rengin aynısı gözünüze çıkıyor. Çamur olmadan karıştırabileceğiniz renkler. Parmakla da kullanabilirsiniz tabii ama en iyi sonucu ışıltılılardan eğer ıslak kullanırsanız alıyorsunuz. Bugünkü makyajımda da bu Nude Awakening olanı kullandım. Bütün makyajımı çok hızlı bir şekilde size anlatayım, uygulamasını da göstermiş olayım. İlk başta yüzüme aslında çok da fazla işe yaramadığını <laughs> düşündüğüm bu yine limited koleksiyondan Paradise Potion adlı primer spreyi sıktım. Sonra bu Wet'n Wild Coverall bazı, bu az önce bahsettiğim Halo Gorgeous krem aydınlatıcıyla karıştırıp cildime uyguladım. Yüzünüze hafif bir ışıltı verme açısından falan çok güzel. Gözeneklerinizi böyle vurgulamıyor. Çok simli değil. İçine ne kadar karıştırdığınıza bağlı tabii ki. Sonra üstüne en sevdiğim fondöten olan Photo Focus fondöten Soft Beige rengini uyguladıktan sonra göz altlarıma çok da hayranı olmadığım yine bu Wet n Wild'ın Photo Focus Concealer'ından sürdüm. Light Ivory'ymiş benim rengim. Sonra yüzüme devam ettim. Çok fazla pudra kullanmadım ama göz altlarımı falan sabitlemek için bu bahsettiğim ikili kontür paletinin pudra rengini kullandım. Puff'la falan kullanmak yerine fırça kullanmayı tercih ettim. Çünkü bu Photo Focus pudraya göre birazcık daha kuru bir pudra. Sonra bronzer tarafıyla yüzümü böyle hafif ısıttım. Birazcık kontürledim gibi oldu. Sağ tarafım sanki birazcık daha sert gibi görünüyor bana ama yüzümü inşallah yamultmamışımdır. Yapmış olabilirim yani, yapmadığım şey değil. Gözlerime geçtiğimde bu Nude Awakening farı kullandım. Bu bir okul makyajı olsun istediğim için, çok böyle parıl parıl aydınlık falan olmasını istemediğim için az renkli, çok hızlı yapabileceğiniz bir makyaj olsun istedim. İlk başta açık renkli geçiş rengini gözümün üstünde dağıttıktan sonra koyu renkli geçiş rengiyle de çok azıcık dışlara doğru gölge verdim. Sonra buradaki siyah rengi de kesik uçlu bir eyeliner fırçasını alıp fake bir liner yaptım. Bu siyah muhteşem bir siyah. Gerçekten inanılmaz bir rengi var.
Vışt diye çıkıyor, dağılmıyor, tam siyah çıkıyor. Yani böyle gri gri değil de bence bu far paletinin en güzel rengi siyahı. Sonra kaşlara geçtim. Kaşlarımı doldurdum. Az önce bahsettiğim gibi birazcık o beni böyle yapış yapış olduğu için sevmediğim o kalemle yapmak durumunda kaldım. Sonra allık olarak bu Pearlescent Pink rengini kullandım Color Icon allıkların. Sonra Blossom Glow adlı bu rengi yanaklarıma böyle hop hop uyguladım. Far fırçasıyla da çok incecik böyle gözlerimin altına da uyguladım bundan. Kaş altıma da çok hafif sürdüm. Kirpiklerime geçtiğimde bir tarafa Lash Renegade, diğer tarafa da bu Mega Slim Skinny Mascara'dan sürdüm. Birisi birazcık daha hacimli, birisi birazcık daha uzatıcı ama ikisi de muhteşem değiller bence. Sonra dudaklarıma Gel Lip Liner'ın Think Flamingos renginden sürdüm. Sonra da üstünden yine bu Birds of Paradise koleksiyonundan Featherless rengiyle geçtim. En son olarak da Wet n Wild Natural Finish Setting Spray ile makyajımı bitirmiş oldum. İlk başta Sweet as Candy'den bahsedeyim. Bence dört tane rengi olan bir far paleti için bu iki renk birbirlerine çok yakın. Ama onun dışında mesela bu kaş aydınlatıcı olan rengi gerçekten simsiz, gerçekten tam bir ışık yansıması istiyorsanız muhteşem bir renk. Ve bu pembe rengi de hem geçiş rengi olarak da kullanabilirsiniz. Başka morlar mesela kullanırken. Sonra şimdi Petalet'e geliyorum. Bu da daha böyle lilalı, morlu falan bir palet. Bu tek başına yetmiyor gibi, bu da tek başına yetmiyor gibi. Ama bu ikisi birbiriyle çok iyi anlaşabilecek iki palet gibi geliyor bana. Yine kalıcı koleksiyondan Hooked on Vinyl diye bir tane far paleti var. Bu bence en güzellerinden bir tanesi, en iddialılarından da bir tanesi. Bu yeşil renk acayip güzel bir renk. Gerçekten çok güzel bir pigmentasyonu var. Çok iyi bir yansıtıcılığı var. Gözünüze kesinlikle siyah transfer olmuyor. Alt kirpik dibinize sürmek için çok iyi bir renk. Ve buradaki geçiş rengine aşığım. Kayısı rengi. O yüzden de gözünüzü açıyor, aydınlatıyor. İsterseniz tam geçiş bölgenizin birazcık daha üstüne doğru taşırarak sürerseniz göz kapağınızı açabilecek bir renk. Yine her şeyle olabilecek bir bakır rengi var. Bu yeşil ve bu bakırla çok güzel spotlight gözler yapabilirsiniz. Yani göz kapağınızın dışına ve içine koyu yeşili, ortasına da bu altın rengini sürerek çok güzel görüntüler elde edebilirsiniz bu paletten. Bu Birds of Paradise koleksiyonu. Bu koleksiyonda üç tane dörtlü far var. Bu mavili olanın adı Hasta La Costa Baby. Sonra bir tane böyle ışıltılılardan oluşan Stop Ruffling My Feathers diye bir ürün var. Bir tane de böyle pembeli Flock Party var. Mesela bu ürün çok güzel bir mavi. Uygun fiyatlı bulabileceğiniz, böyle zor bulunabilecek iyi yansıtıcılığı olan mavilerden bir tanesi ve buradaki geçiş rengini de çok beğeniyorum. Fakat bu mavi çok lekeleyecek bir mavi. O yüzden bunun altına mutlaka bir far bazı kullanmanız ve silerken de dikkatli olmanız lazım. Yoksa gözünüzün üstünde masmavi şekilde izi kalabilir. Sonra bu koleksiyondan diğer renge geçeceğim. En sevdiklerimden bir tanesiydi açıkçası ama tek başına bununla bir görünüm yapmanız mümkün değil. Stop Ruffling My Feathers adlı bu dörtlü Palette de her görünümünüzde kullanabileceğiniz bir tane ışıltılı var. Bunu da yine diğer paletlerle beraber kullansanız daha iyi olabilecek gibime geliyor. Mesela bunu Nude Awakening ile birleştirirseniz çok daha fazla görünüme kavuşabilirsiniz. Işıltılıları her zaman dediğim gibi yine ıslatarak kullanırsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Ben geçiş rengini de çok seviyorum ama böyle çok eşsiz bir geçiş rengi değil. Buradaki paletlerin birçoğunda bu geçiş renginin aynısını bulabilirsiniz. Mesela bu kalıcı koleksiyondaki Sweet as Candy'deki geçiş rengiyle sanırım aynı. Sonuncu dörtlümüz diyeyim. E, Flock Party. Bunun içindeki pembeyi tabii ki gözümüz gidecektir diye düşünüyorum. Işıltısı nasıl söyleyeyim? Saten ışıltılı gibi. Bu crease dedikleri ama aslında kesinlikle crease'inize bence sürmemeniz gereken aydınlatıcı rengi de her yere kullanabilirsiniz. Kahverengi makyajlarınızda da çok güzel olur. Bunların bence sıkıntısı yeterince koyulaştırma matı koymak yerine gözünüzü alacak bir tane parlak bir renk koyuyorlar tamam bunlara. Ama full bir görüntü yapmak için birazcık eksik kalıyor bu paletler. O yüzden bunları genel olarak diğer paletlerinizle beraber kullanın derim. Farlarından hiç beğenmediğim bir versiyon var. Onu göstereceğim şimdi size. Bunlar değişmiştir diye düşündüm ama olmamış. Şimdi bu eski bir yılbaşı için özel olarak çıkarılmış. Sadece krem ama simlerden oluşan bir şey. Glitter and Eyeshadow palet demişler buna. Bunlar normal saten renkler. Bunlar içinde sim olan normal mat renkler. Bunlar da ışıltılılar. Kremin içerisinde simler hapsolmuş olarak görünüyor ama pigmentli bir kremin içerisinde simler hapsolmuş. Tekli ışıltılı farların eskileri sanki böyle bir saç jölesi dondurulmuş, içine böyle sim koyulup böyle dondurulmuş gibiydi. O yüzden çok kötü duruyordu. Şimdi bunlardan ben çok ümitliydim doğrusunu söylemek gerekirse. Fakat yine yamalı, pigmenti düzgün çıkmayan falan bir sonuç aldım. Bu elimdeki Karma adlı siyah renk. Ama mesela altın rengi olan Toasty'ye baktığınızda hem rengin kendisinden dolayı hem simlerinin daha minik olmasından dolayı, hem simlerinin pigmentle aynı renk olmasından dolayı, hem de pigmentinin eşitliğinden dolayı daha iyi çalışıyor. Yani bu ışıltılı tekli farlarda çok tutarlılık bulamayabilirsiniz. Özellikle bu karma rengini hiç beğenmedim. Bence hiç zaman harcamamanız gereken bir ürün. Ve böylece çok büyük bir Wet'n Wild incelemesinin de sonuna gelmiş olduk. Çok fazla ürün olduğu için her birinin uygulamasını gösteremedim maalesef ama umarım yine de aklınızdaki bütün her şeyi cevaplamışımdır. Hala izlemediyseniz bir önceki videomda Dior'un yeni Face and Body fondötenini inceledik. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Perşembe günü görüşmek üzere. Öpüyorum.